Hepinize yeni videomuzdan selamlar. Yapmış olduğumuz anketin neticesiyle Yoyo modelinin videosunu sizlerle paylaşmıştık. Fakat sonradan rks m5 modelinin öne geçmesiyle birlikte her iki tarafın da isteğini yerine getirmek için bu videoyu hazırladık. Yine şehir içi kullanım için tasarlanmış bir otomobil ve bu kez Türkiye'de üretilen bir elektrikli. İşte karşınızda rks m5. Öncelikle söylemek gerekir ki araç şehir içi kısa mesafe kullanım için tasarlanmış bir otomobil. Tüm bu sebeplerden dolayı M5'ten çok fazla bir şey beklememek gerekir. Fakat araç sunduğu donanımlar ile birlikte tam bir fiyat performans ürünü. Full LED teknolojisine sahip far ve stop grubuna ek olarak ön yüzünde boydan boya giden bir gündüz farı mevcut. Bu donanımı ile aracın sınıfındaki diğer araçlardan ayrıldığını rahatlıkla söyleyebilirim. İki kapısı olan M5'in oldukça geniş kapılarından içeri girdiğimizde bizleri 3 kişilik bir oturma düzeni karşılıyor. Önde, ortada oturan sürücü ve arkada 2 kişiye ev sahipliği yapan M5 sıcak havalar için bir klimaya sahip değil. Buna karşın araca sunroof ekleyen RKS sıcak problemini bu şekilde çözmüş görünüyor. Buna ek olarak aracın arka camının da kelebek biçiminde açılıyor olması sunroof'tan giren havanın arkadan çıkarak içeride bir hava sirkülasyonu sağlamasına yardımcı oluyor. Ek olarak bir multimedya ekranına sahip olmayan rks m5, sürücü önünde bulunan ekranı hem bilgi hem de multimedya ekranı olarak kullanıyor. Bu ekran üzerinden video oynatmanıza olanak veren M5, hareket halinde ekranda oynayan videoyu kapatarak sürüş güvenliğini destekliyor. Ek olarak geri görüş kamerasına sahip olan araç, yine bu ekran ile kullanıcıların arkayı görmelerine olanak sağlıyor. Arka camın altında şık şekilde saklanmış şarj girişi üzerinden şarj olan M5, kullanıcılar için USB girişi ve çakmaklık da sunuyor. Biraz önce klima bulunmadığını söylemiştim. Buna karşın M5, cam buğusunu önlemek için dışarıdaki havayı isterseniz direkt içeri veren, isterseniz ısıtarak verebilen bir fana sahip. Yan camlarının elektrikli bir şekilde açılıp kapandığını da ekleyelim. Tüm bu donanımları ile sınıfındaki diğer araçlardan ayrıldığını söylemek mümkün. Araçta bagaj bulunmadığını da ekleyelim. Bu eksikliği ise önde oturan sürücünün boş kalan yan taraflarını kullanarak bertaraf etmişler. 72 volt ve 58 amper aküye sahip araç enerjisiyle 2500 watt gücündeki bir motoru besliyor. DC şarjı desteklemeyen M5, AC şarj ile evden 6 ila 8 saat arasında şarj olabiliyor. Tam şarj ile iyi şartlarda 90 km menzil sağlayan M5 maksimum 45 km/saat hız yapabiliyor.
135 70 12 lastik ebadına sahip aracın 12 inç boyutundaki jantları alaşım jant olarak tercih edilmiş. Ayrıca aracın boş ağırlığı ise 400 kilo. Çok hız yapmamasına rağmen güvenliğe önem veren RKS 4 tekerde de disk fren tercih etmiş. 2460 mm uzunluğu ile emsallerine yakın bir boya sahip araç 1635 mm yüksekliği ile rakipleri arasında ön plana çıkıyor. Kullanım konusunda ehliyet gerektirmemesi ve 13 yaşını dolduranların kullanabiliyor olması RKS M5'i oldukça popüler hale getiriyor. Ağustos 2022 itibariyle 165 bin liradan satılan M5, rakipleri arasındaki en uygun fiyatlı araç olarak göze çarpıyor. RKS M5'i tüm detayları ile sizlerle paylaştık. Bu araç için Neymiş Efendim kanalından şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bizleri desteklediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.